Selam millet. Bedwars dünyasının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz, bugün arkadaşlar on abone e, özel videom olacak. Onun hakkında konuşacağız ama daha on abone olamadık. Abone olursanız arkadaşlar o on aboneye özel söylediğim gibi çok da özel bir video gelecek. Facecam daha değil arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha facecam olmaz zaten. Daha facecam gelmez. Bir facecam bir K on K olalım. Facecam öyle gelecek arkadaşlar bu arada. Bunlar kırık mı? Ya siz kırdınız aga. Bay bay. Kırk kaç. Kırk kaç hocam. Aa, doğru, şimdi sen demir kılıç çektin. Bu da sıkıntı. Çektim demir kılıcını ama. Ah! Fireball mu aldın cidden? Ayıp ayıp. Bir de makrosunu açmış ölmüşken. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Canavar bir K'nın da gelmesini istiyor musunuz? Cidden yorumlara yazın. Canavar bir K gelsin mi? Canavar bir K tek. Zaten arkadaşlar söz verdim. yüz K gelince yüz K videosu da çekeceğim. on K gibi. Ama arkadaşlar nasıl indirilir videosunu izlememişsiniz. Like atmamışsınız ama Canavar on K pek tanıtım videosunu çok sevmişsiniz. Texture pack videolarına e, mi istiyorsunuz yoksa böyle videolar mı? Hani Bedwars oynadığım videolar mı? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hayır ya, Endstone.
Ama Endstone ayıp değil mi ya? Aa, bir de tahta yaptınız üstüne. Aferin. Aferin. Kaplayın bediniz. Aferin size. Hadi bırak patlasın. Açılmadı. Ya nasıl ya? Açılmadı vallahi, evet. Arkadaşlar bu kadar demir yaptım baltamı, ay kazmamı yani. yirmi iki blokla gidiyorum. Sırf bunları kırabilmek için. Demir kazma, demir kılıç gidiyoruz vallahi. Ah, uy. Çizgiden döndüm yemin ediyorum. Sen bana buradan vurursan. Yarım kalbim. Kırarmışım bu arada arkadaşlar o sürede. Yemin ederim kırarmışım. Ben de T N T alırım. Ben de T N T alırım. Allah Allah. Yok kırmamış. Ha açmış. Ya da açmış bu adam. Kırmış mı? Kırmış anne. Aa, eliyle vuruyor. Kılıcı ama benden iyiydi. İyi rekt attım. Kabul edin. Darkness taktiği de yapardım da. Arkadaşlar oraya blok koyulmuyor. Darkness'in de en gıcık olduğu şey o.
Oh, düşüyordum. Tamam, ben biraz havalı hareket yaptım da fazla şey yapmışım, abartmışım. Ah. Kırmızı. Arkadaşlar ne diyorduk biz? on abonede arkadaşlar özel R T X Bedwars gelecek. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, şu gerçekçi shader'ı açacağım. Bu da canavarın canavar abi sağ olsun. Ne? Ama adamın kılıcını ben duvarın içinden geçti adamın kılıcı. Sen de şimdi Beyze baskın mı yaptın? Arkadaşlar da Arkadaşlar size o açacağım shader olmasa bile öbür shader'ımı göstereyim. Gelin, benziyor ikisi de. Bu shader on aboneye özel. İsterseniz yorumlara yazın. Bu shader'la da oynayabilirim hep. Bakın. Hep bu shader'la da oynayabilirim. Nasıl sizce? Güzel mi? Bekleyin kendine gelsin oyun. Hep bu shader'la oynayabilirim. Yorumlara yazın. Ve böylece videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalacaktı. Arkadaşlar böyle videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ikinci videom. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.